Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selam. Şu görmüş olduğunuz adaptör yurt dışında cihazla beraber geldi. Fakat Türkiye'de kullanamıyorum. Türkiye'de kullanmak için ne yapmamız gerekiyor onu sizlere paylaşacağım. Bir telefoncuya gittim. Durumu anlattım. Yurt dışında bana bir telefon geldi. Yalnız telefonun adaptörü prize takamıyorum. Burada gördüğünüz gibi 3 ayak var. Prizlerde 2 giriş var. Peki bunu nasıl kullanabilirim? Telefoncu da şöyle bir çevirici uç verdi size. 3'te de aynı şekilde 3 giriş var. Bunda da 3 ayak var. Yalnız takamıyoruz. Şöyle takmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Hatta kimi şöyle yapıyor. Şunların ucunda biraz bıçakla inceltiyor. Şu uçları da çıkarıyor. Tekrar deniyor. Gene olmuyor. Ama telefoncu size doğru parçayı verdi. Ya siz takamıyorsanız ne olacak? Eğer ki bu yanda olmuş olsaydı telefoncu arkadaş denerdi bunu. Bu şekilde tarifle olmuyor. Deneyerek daha iyi olurdu. Ama yanınızda olmadığı için sadece size tarif etti ve siz eve geldiniz. Bunu denediniz, olmadı. Arkadaşlar, bir iş yaparken mutlaka araştırmanız gerekiyor. Sadece bir kişide bilgi almayınız. Diyelim bu ben de olabilirim, başkası da olabilir. Bir internete yazdınız, karşınıza İzzet KAZĞAN çıktı, KAZĞAN İletişim çıktı. Sadece bana sormaktan değil, birkaç kişi sormanız gerekiyor. Birkaç kanalı sorduktan sonra bir ortak nokta bakarsınız, gerçekten bu böyleymiş diyebilirsiniz. Ama sadece bir kişiyle bilgi almaktan kesinlikle yanlıştır o. Belki ben size yanlış bilgi verdim. Birkaç kişide bilgi alın ve ona göre bir ortası bulursunuz. Evet, konumuza geçelim. Şu görmüş olduğunuz ayağı geriye doğru çekiyoruz. Şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi şuraya takıyoruz. Evet, yurt dışında getirmiş olduğunuz adaptörü Türkiye'de kullanmak için böyle bir ucu alıyorsunuz. Ucu aldıktan sonra bu şekilde kullanabileceksiniz. Hemen deneyelim. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hızlı şarj özelliği zaten devrede, alıp kullanabilirsiniz. Evet, ne yapıyorduk? Bir daha deneyelim. Şöyle geriye doğru çekiyoruz. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde takabilirsiniz.
Bir de bunların küçük başlıkları var. Onlar da oluyor. Fark etmiyor. Sadece önemli olan bunları ayarlamak. Şu şekilde takmaya çalışırsan olmaz. Bunları geriye doğru çekiyorsunuz. Ve tek olan ayağı şuradaki girişe takıyoruz. Ve devamı geliyor zaten. Şöyle. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.